Like a Hellcat.
Oyun Mekanı kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size arka planı nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Chrome'a giriyoruz. Şöyle büyütelim Chrome'u. Buraya arkadaşlar ne resmi istiyorsunuz onu yazıyoruz. Ben mesela Türk bayrağı resmi yapmak istiyorum arka planıma. Görsellere geliyoruz arkadaşlar. Buradan bir resim arayalım. Şu güzelmiş aslında. Aşağılara inelim biraz daha. Şu hoşuma gitti benim. Basıyoruz arkadaşlar üstüne. Ondan sonra bir geri geliyoruz. Ve burada olduğunu gör, bunun üstüne geliyoruz. Basılı tutarak resmi buraya alıyoruz. Aldıktan sonra artık Google'da Chrome'la işimiz kalmıyor. Evet arkadaşlar, bunun üstüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda buraya geldi. Arkadaşlar böyle yakınını ayarlayabilirsiniz, uzaklığını, yakınlığına. Benim için bu iyi bence. Ondan sonra arkadaşlar sağ tık yapıp masa üstünde arka plan olarak ayarla var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Buradan da çıkıyoruz. Evet, programı kapat. Ondan sonra arkadaşlar bununla işiniz kalmıyor artık. Bunu silebilirsiniz. Sahibinden, ay ne sahibinden. Geri dönüşüm attık arkadaşlar ondan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planımız geldi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle böyle şey videoları gelmesini istiyorsanız da like atın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kameram kötü olabilir arkadaşlar şu an çünkü kendi telefonumla çekemiyorum. Görüşürüz. Bay bay.